Son zamanlarda ilimizde hırsızlık olaylarının oldukça arttığı ve her gece birkaç ev ve iş yerinin soyulduğu belirtiliyor. Hırsızlıkların önlenemediğini belirten vatandaşlar yetkililerden bu konuyla ilgili olarak ilgi bekliyor. Hırsızlık olaylarının kentin en merkezi noktalarında meydana gelmesi kaygı verici bir nokta olarak görülüyor. Bankalar Caddesi'nde bulunan Jet Kuru Yemiş de hırsızların gazabına uğrayan yerlerden sadece bir tanesi. İş yeri sahibinin deyimiyle yedi yol ağzında olan iş yerine giren hırsızlar dört beş bin liralık sigara paketlerini almışlar. İş yeri sahibi Yusuf Taylan daha önce birkaç kez iş yerinin soyulmak istendiğini ancak komşuların fark etmesiyle hırsızların kaçtığını belirtti.
Bu bir yıl içerisinde beş altı sefer tacize uğradık. İki sefer komşuların e, duyarlılığıyla kurtardık paçayı. E, iki sefer polis suçüstü aldı. Tabii bunların yaşının küçük olması hesabıyla nasıl bir müeyyideye e, takıldıklarını bilmediğimizden dolayı tahmin ediyorum şu anda dışarıdalar. Mevcut bu kanunlarla polis mi çalışamıyor, polis mi çalışmıyor onu biz de anlamış değiliz şu aşamada. Ama herhangi benim iş yerimin bulunduğu konumu itibariyle yedi yol ağzındayım. Yedi yol ağzı ne demek? Yani şimdi buraya böyle rahat girilebiliyorsa diğer bütün ara sokakların durumunu, halini artık siz düşünün. Yani yetkililerin bize demek dediği kepenk yaptır. Yok efendim şimdi kepenk yaptıracaksın ama otomatik kepenkleri de açıyorlar. Onları da açıyorlar. Otomatik kepenkini açıp soyulan çok iş yeri var. Ama size aksetmiyor, o ayrı. Emniyette hepsi bunlar mevcut. E yapacak bir şey yok. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. E biz evimizde rahat uyuyamıyoruz. Dün akşam mesela ben şahsen yatmamışım. Yani neredeyse gelip dükkanımda oturacaktım sabaha kadar. Yetkililerin bir an önce buna bir çözüm üretmeleri lazım. Artık hakikaten cidden kamuoyu çok rahatsız. Yani bu ne yapmaya çalışıyorlar, niye öyle duyarsız davranılıyor onu da anlamış değiliz doğrusu.
Çarşı Hacı Abdülhakim Sancak Camisi'nin altında bulunan Umut Gazete Büfesi de soyulan işyerlerden bir tanesi. Gece iş yerine giren hırsızlar Milli Piyango'ya ait çok sayıda bilet almışlar. İşte büfe sahibinin görüşleri.
Yani buraya yaklaşık altı aydır yirmi defaya yakın giriliyor şu çay bahçesinin bulunduğu yerden cam kırılarak e, arkadaki sacı çekerek levye yardımıyla büyük ihtimalle orayı çekerek içeri her gece hemen hemen her gece giriyor, artık alıştık buna.